Ne kadar uzakta olursan ol, en fazla gözüm görmez, kokunu duyamam. Sırf bu yüzden daha çok özlerim, daha çok gelirsin aklıma. Daha bir başka türlü severim seni. Ben var ya ben, bir başka severim seni. Hem yolunda yol olurum, hem girip kalbine kul olurum. Anlayacağın senden vazgeçmem mümkün değil. Bir gün bile mümkün değil. Bir an bile değil. Nasıl sevdiğim konusunda en ufak bir fikrin bile yok. Öyle böyle değil. Ben seni şiir gibi severim. Sen benim en kıymetlimsin. En özelimsin. En özelim.